İnsandaki hırs bitmez. Hırs yok olmaz. Eğer bir kimsenin hırsı aşağılardaysa bunu da unutmayın. Bir not alın kendinize. Kişilik analizi. Bir kimsenin hırsı yoksa uzak durun ondan. Onunla arkadaşlık etmeyin. Tuhaf size. Sebep, o kimsenin hırsı olmadığından dolayı tembeldir. Hırsı olmalı ki bir yerlere ulaşmak için çaba göstermeli. O hırs yönlendirilebilir bir hırs olacak. Yönlendirilebilir. Yani onu, o hırsı akıllılığa yönlendireceğiz. O hırsı doğruya, doğru noktada yürümeye yönlendireceğiz. O hırsı mesela Kur'an ve sünnet yolunda çalışmaya yönlendireceğiz. O hırsı helaldan kazanmaya yönlendireceğiz. O hırsı okulu bitirmeye yönlendireceğiz. O hırsı üniversite okumaya yönlendireceğiz. O hırsı bir kimse bir iş yapıyor, o işte başarıya yönlendireceğiz. O kimse de o hırs olmalı. Bir kimsenin hırsı yoksa başarısızdır o. Başarısız. Sen bu sene bilanço yaptın, ne kadar karla kapattın? %20 ile. Sen bir dahaki sene %25'i, %30'u, %40'ı hedeflemen lazım. Sen bu sene zakirsin. Bulunduğun yerde kaç kişiyle ders yaptın? 50 kişiyle. Bir dahaki seneye 100 kişiyle yapman lazım dersi. Sen bir mahallede ders yapıyorsun. Bir dahaki seneye 2 mahallede, 3 mahallede ders yapman lazım. Sen bu sene kaç kişiye dervişliğine sebep oldun? 5 kişiye. Seneye 50 kişiyle olman lazım. Sende bu yoksa sen yerinde sayıyorsun. Yerinde sayıyorsun. Ticaret yapıyorsun. Bu sene ne kadar 1 milyon dolarlık iş yapmışsın. Bir dahaki sene 1,5 milyon dolara gözüne dikeceksin. Ben bu yıl kaç il yapmışım? 6 il yapmışım, 7 il yapmışım. Bir dahaki sene ben onu 10 ile çıkarmam lazım. Ben turu kaç ayda bitiriyorum? 4 ayda. Bir dahaki aya ben bir dahaki yıla 6 ayda bitirmem lazım. Çoğaltmam lazım. Çoğaltmam lazım.
Bu manevi hırs. Bu şeyh olma hırsı değil. Kur'an ve sünnet yolunda daha fazla insana hitap etme, daha fazla insana ulaşma. Daha bir kişi daha fazla Allah desin. Bir kişi daha fazla Allah desin, Allah'ı tanısın, Allah'ı bilsin. Bir kişiyi daha, bir kişi daha cehennemin çukurundan kurtaralım Allah'ın izniyle. Bir kişiyi daha şeytanın midesinden çıkaralım Allah'ın izniyle. Bu hırs olması lazım o kimsede. Bu İslam dünyası bu hırsla kaybetti. 9 milyonluk Yahudi İslam dünyasının içinden geçiyor. Biz koca 85 milyonluk Türkiye'yiz, yakında bize saldıracak diyoruz. O bize saldırmadan biz onun boğazını sıkmayı düşünmüyoruz. Hani Selahaddin Eyyubi hiç gülmezmiş ya. Dayanamamış veziri. Demiş ki efendim hiç gülmüyorsunuz. Halk bu yüzden sizden şikayetçi demiş etrafınızdakiler demiş. Siz demiş tebessüm etmiyorsunuz hiç. Dönmüş. Demiş Kudüs gavurların elinde işgal altındayken biz de tebessüm etmek demiş. Ar gelir. Onda o şuur olduğu için Kudüs Fatih oldu. Bizde o şuur yok. Bizde o hırs da yok. Yani birileri işgal etmeye kalksa bunlar bizi daha iyi idare edebilirler deyip biz teslim bile olabiliriz. Hani birileri Kurtuluş Savaşı'ndan önce İngiliz mandası olmayı kabul etmişler ya. İsmet İnönü. Kimisi Amerikan mandasını istemiş. Kimisi İngiliz mandasını istemiş. İstemişler. Şimdi bunlar bizim içimizde yok değil. Osmanlı'daki sebateistler duruyor içimizde. Osmanlı'daki Rumlar duruyor içimizde. Osmanlı'dan kalan Ermeniler duruyor içimizde. Osmanlı'dan kalan Yahudiler duruyor içimizde. İçimizde bizim vatandaşımız onlar. Bu toprakların insanları ama dost değiller.
Dedem anlattı. Efe dedem. Yunan İzmir'e çıktığında İzmir'deki Rumlar ve bir kısım yerel İzmirliler Yunanlılar İzmir'e çıkınca güllerle karşılamışlar. Bayındır'da da yerel Rumlar varmış. Onlar da hazırlık yapmışlar. Hani böyle çelenkler, güller filan. Tabi dedemler baskın basanındır. Dağıtmışlar. Sonra Yunan askeri Bayındır'a istasyona inince bazı yerli Rumlar onları karşılamış. Dedeme dedim ne yaptınız sonra siz? Hani siz ne yaptınız? Hepsini bertaraf ettik dedi. Teker teker dedi. Dedim buradan hani Rumlar Bayındır'dan dedim kaçmadılar mı? Kaçacak Rum kalmamıştı o zaman dedi. Bayındır'dan kaçacak Rum bırakmamışlar. Onları böyle bertaraf etmişler. Dedim Yunan askerleri dedi kışlalarından çıkamadılar dedi. O dedi karakol binasından çıkamadılar dedi. Haber aldığımızda dedi çıktıkları anda dedi dışarıda tepeliyorduk dedi. Onlara kim ekmek sattı Bayındır'dan? Kim hayvan et sattı, kim şeker sattı, kim pirinç sattı, kim bulgur sattı yerel halktan? Dedem onlara karşı düşmandı zaten, bir kısmını halletmişler. Dedeme birisinden bir şey bahsetsinler. Diyelim ki bir yerden bir kız alıyorlar değil mi? Muhabbet işte anneannem, teyzemler filan böyle muhabbet ediyorlar. Filancanın fişmancasını fişmancayı istemişler. Kim o? Soruyor şimdi. Filancanın fişmancasının işte kızını istiyorlar. Dedem duruyor. Bir müddet düşünüyor. Eşek yaratılar. Dediği zaman o kızda bir sıkıntı var kızın ailesinde. Bana söylerdi, başka kimseye değil. Sonra derdim dede bunlarda ne var? Oğlum onun işte amcaları vardı. Yunan buradayken onlara buğday sattı. Sonra ne oldu? Sonra biz onu sıkıştırdık. İşte şu oldu bu oldu filan. Ama o buğday sattı ya onun amcası. Dedem onu komple silip atıyor sülaleyi. İşte filanca Efe diyorlar ya. Soruyorum dedeme. Filanca. Ne Efe'si? Çalı Efe'si o. Yakacaktık biz onu dağda. Kaçtı elimizden. Çalı Efe'si.
Dağda yakacaklarmış onun, kaçmış ellerine. Sebep, o böyle efeliğe yakışmayacak hareket etmiş. Akıllılık, Kur'an'dan, sünnetten, akıllılık, vatan sevgisinden, millet sevgisinden, akıllılık, ümmet sevgisinden doğar gelirse karşısındaki buzu eritir. Yok, akıllılık, dünyaya karşı hırsı, dünyevi makamlar için, dünyevi mevkiler için her şeyi mübah görmekse o akıllılık değil. O heva ve hevesini ilah edinmemek. Allah muhafaza eylesin.